Orta oturmayacağım diyor. Problem yok. Sigara arayayım adam pantolonu da yok. Geleyim bundan.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda hazır yufkadan baklava yapacağım size. Hazır bayramda yaklaşıyorken hem çok pratik hem de çok gerçekten çıtır çıtır baklava oluyor. Baklava yufkalarımı şu şekilde tepsime göre, boyutuna göre zaten kestim, görüyorsunuz. Bu kenarlarını da kullanacağım yaparken baklavayı. Burada bir su bardağı cevizimiz var. Burada da 250 gram tereyağına bir su bardağı çiçek yağı koydum ve onları beraber erittim. Erittim. Üzerinden de böyle köpüklerini tabii çoğunluğunu almaya çalışıyoruz. Hani alabildiğimiz kadarını alıyoruz. Bu şekilde şimdi başlayacağım tepsiye dizmeye. Size de göstereceğim. Evet. Ben şimdi dizmeye başladım yufkaları. En alt kata iki tane böyle düz güzel kesilmişlerden koydum. Geri kalan her katını yağlıyoruz arkadaşlar. Bir kaşık yağ gezdiriyoruz her katına. Daha sonra bu kenarlardan çıkarttığımız parçaları gelişigüzel böyle koymaya çalışıyoruz. Hani onları da ziyan etmeyelim. Onlar da çünkü kat olacak arasında. Güzel olacak. Bunları da yerleştiriyoruz böyle. Her kata dediğim gibi şey yapıyoruz. Böyle bir kaşık böyle tereyağını gezdiriyoruz. Bu şekilde tereyağı ve sıvı yağlı olan karışımı gezdiriyoruz. Daha sonra tekrar üstüne aynı şekilde devam ediyoruz yufkaları koymaya. Yine böyle. İlk önce ben bunları bitiriyorum ki daha sonra hani büyüklere geçiyorum, daha düzgün, üstü de daha güzel gözüksün diye. Bu şekilde kenarlarını bitiriyorum. Daha sonra bu da 25'lik bir yufka. 25 tane var içinde. 25 yufka var. Bunların tabii daha fazla olanları da var. Bu yarım kiloluk olanı. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bakın düz yufkalara geçtim zaten. Kenarları hallettim. Düzlere geçtim. Kenarları alta koydum. Şimdi her tarafı zaten yağlı olduğu için yağ da her yerine dağılıyor. Bir kaşık koyduğunuzda yağı da gerçekten güzel gözüküyor. Böyle bol bol yağ dökülmüş oluyor. Şimdi tekrar bir yufka daha alıp, ben bu arada tek elde yaptığım için yine kızım çok istemişti. Anne açalım, anne yapalım. Ben sana yardımcı olacağım diye. Şimdi ne zaman çağırsam işi var. O yüzden tek elle yapıyorum ben de. Şimdi gene yağını ekliyoruz buraya. Tekrar döküyoruz. Bu arada bir de annemin evindeyim. Annemin mutfağı. Hatta bahçedeyiz. O şartlarda yapıyorum. Kendi evimde ya da kendi mutfağımda değilim. Şimdi arasına şu anda yağladık tekrar. Yağladıktan sonra Şu anda cevizlerini de döküyorum arkadaşlar. Şöyle. Tek kata döküyoruz cevizi. Şöyle bol bol her tarafına bir su bardağı ceviz zaten yeterli. Bayağı bol oluyor cevizi. Şöyle her tarafa gelecek şekilde dağıtalım cevizimizi. Ondan sonra üstüne şöyle her tarafa gelecek şekilde dağıtıyoruz cevizi. Bütün yayıyoruz. Üstüne yine bir kaşık yağ gezdiriyoruz şöyle. Sonra devam ediyoruz. Üstüne kapatmaya devam ediyoruz. Yine yağlıyoruz. Tekrar. Böyle devam ediyoruz. Evet, şu anda kestim. En son kalan yağı da üzerine gezdirdim böyle. Kenarlarını kıvırdım arkadaşlar. Şimdi dilimledim de baklava yufkamızı. Hazır baklava yufkası ve gerçekten çok güzel oluyor. Çıtır çıtır. Uzun sürede hani kaç gün kalırsa kalsın dolapta o çıtırlığını yitirmiyor. Bu arada mekan değiştirdim. Çünkü içeriye çocuklar girdi. Zor oluyor burada. Şu anda bahçeye çıktım. Bu şekilde şimdi fırına veriyoruz baklavamızı. Daha sonra şerbetini hazırlayacağım. Şerbeti de sıcak olacak. Baklavam da sıcak olacak. O şekilde döküyorum. Kesinlikle hamurda olmuyor. Evet, şerbetini pişiriyorum şu anda. 2,5 su bardağı şekere 2,5 su bardağı su ve bir minik limon dilimi attım şekerlenmemesi için. Şimdi kaynamaya başlayınca zaten başladı. Şekeri eridi. Bunu kısıyoruz altını ve 15 dakika kadar daha böyle kaynatıyoruz. Kıvamlı bir şerbet oluyor. Yani böyle su gibi olmuyor. Zaten birazcık da kapattıktan sonra hafif soğumaya başladığında daha da onun kıvamı artıyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Baklavamızı da fırına attık. O da pişiyor. 170 derecede. Üstü kızarana kadar pişireceğiz. Arkadaşlar şimdi baklavayı fırından çıkarttım. Gayet güzel kızarmış. Sıcak şu anda. Çıkarttım ve bahçeye getirdim. Şu anda masanın üzerine koydum. Burada da şerbetimiz var. Bu da sıcak. Bakın şeyi de yani hani çok şey de değil, sıvı da değil, böyle çok koyu da değil. Şöyle bir şerbet ve üstüne döküyorum. Sesini duyuyorsunuz. Her tarafına gelecek şekilde döküyoruz şerbetimizi. Hepsi ıslanacak. Bütün dilimler ıslanacak.
Ve baklava çekecek şerbetini. Gerçekten hem çok kolay hem de çok lezzetli. Yani dışarıdan aldıklarımızla aynı şeyde oluyor. Şöyle hemen gezdiriyorum. Çünkü kalmadı. Şu limon dilimini de bu kadar bir limon dilimi de atıyorum. Zaten şerbetin içinde görmüştünüz. Onu alacağım daha sonra. Şu anda çekmesini bekliyoruz. Daha sonra size göstereceğim çıtırtısını ve kalınlığını da. Bu 500 gramlık bir yufka paketiyle yaptım. 25 yufka vardı içinde. İsterseniz bunu daha büyük, yani 1 kiloluk 800 gramlıktı galiba o. Daha bir boy büyüğüyle de deneyebilirsiniz. Ölçüsünü arttırabilirsiniz şerbetinin, tereyağının ve tabii tepsisini de büyütmek gerekiyor. Bu 25 yufkaydı. Tabii kenarlarını da atmıyoruz. Kenarlarını da atmadığımız için hani daha fazla 30 kat olabiliyor. Büyük ihtimalle onları da kullandık ziyan olmaması açısından. Kat kat onları da parça parça koyduk. Hani katları daha da arttı aslında. Daha fazlalaştı. Daha sonra tekrar göstereceğim. Şimdilik bu şekilde. Çektikten sonra bakın şerbeti de şurada zaten. Ay yandım. Burası da dediğim gibi annemin bahçesinde yaptığım için şöyle bahçedeki evdeyiz. O yüzden imkanlar kısıtlı. Gayet güzel. Daha sonra evet, baklavamız hazır. Sizler için çıkarttım. Şöyle gösteriyorum katlarını. Şöyle gösteriyorum. Şöyle çıtırtısını duyuyorsunuz. Şöyle batırıp bakın cevizi ve şerbeti de şöyle kenardan çıkıyor bakın. Evet, bu şekilde çıtır çıtır hazır baklava yufkasından güzel bir baklava hazırladık. Sizler de deneyebilirsiniz. Bu tarifle deneyebilirsiniz ve siz de çok başarılı olacaksınız eminim ki. Afiyet olsun.